Herkese merhabalar sevgili dostlar. Bugün 26 Ekim 2023 Perşembe 10 koşulu Zorlu İzmir programını yorumlamak üzere sizlerle birlikteyim. Günün birinci koşusu olan 3 yaşlı Araplara ait Maiden mücadele 1200 metre çim koşusunda start almış olduğu yarışlarda rakiplerine oranla daha iyi performanslar sergileyen ve bu yarışın yapmış olduğu 1000 metrelik galobunda da etkili formunu koruduğunu gördüğüm 1 numaralı Aleko Mustafa Çiçek idaresinde ilk şans vereceğim isim. İlk rakibi seri dereceleri sonrası bu koşuya da yine iyi durumda girecek olan 11 numaralı Sahil Kızı ilk rakibi pozisyonda. Üçüncü sırada önereceğim isim start aldığı ilk yarışında tatminkar bir performans sergileyen ve bu yarışı yapmış olduğu hazırlıklarında çok daha iyi duruma geldiğini 1010.7 27'lik işinde belli eden 7 numaralı Kolega 3. sıradan önereceğim isim. Çizgi önündeki son isimse istikrarlı yarışlarının sonrası yine iyi durumunu muntazam idmanlarıyla koruyan 3 numaralı Kerim Dedem de kuponlarınızda bulunsun. 1, 11, 7, 3 ekonomik kuponlar için önereceğim 4 isim olsa da çizgi arkası önereceğim isim formda aprantisi Eray Çizik'le bu koşuya katılacak olan ve son üçüncülüğünü beğendiğim 5 numaralı Pınar Ağası'nda geniş kuponlar için önereceğim isim olacak. Günün ikinci koşusu olan 3 yukarı İngilizlere ait şartı 4 dişilere mücadele 1400 kum koşusunda koşmuş olduğu istikrarlı yarışları sonrası bu yarışa çok daha iyi duruma girecek olan ve etkili bir performans beklediğim 3 numaralı Keep Your Distance benim ilk sıradan önereceğim isim. Kum pistte start almış olduğu koşularda parlak sonuçlar elde eden ve bu yarışta da yine iyi durumda girecek olan 2 numaralı Aynur Amat ilk ciddi rakibi. Bu iki safkandan sonra önereceğim 3. isimse son koşularında tekrar formunu yükseltmeye başladığını gördüğüm ve bu yarışı yapmış olduğu 1200'ü 1.16.5, 1003, 25.5'luk işinde çok farklı görünen 7 numaralı Bird Rose'dan da etkili bir performans gelebilir. 3-2-7 ekonomik kuponlar için önereceğim 3 isim. Çizgi arkasında Ankara'dan iyi durumda gelecek istihbaratını aldım. 4 numaralı Lady Miram ve istikrarlı yarışları sonrası iyi durumunu yine koruduğunu gördüğüm 6 numaralı Toriçem'in de yazılmasını önereceğim. Günün 3. koşusu olan 4 yukarı ait şartlı 5 1200 metre mücadelede birinci altılı ganyanındaki Bankom bu koşuda olacak. Bu isimse son koşusunda pistten etkilendiğini düşündüğüm, bu kez bu yarışa çok ciddi hazırlanan ve ideal pist ve mesafesinde start alacak olan 5 numaralı Arzu'nun bu rakiplerini geride bırakmasını bekliyor ve sizlere banko olarak öneriyorum. Günün 4. koşusu olan 3 yaşlı Araplara ait Maiden mücadele 1200 metre çim koşusunda benim ilk sıradan önereceğim isim 5 numaralı Hızlı Akar olacak. Bu safkan gördüğü yarışlar sonrası formunu geliştirdiğini, bu yarışı yapmış olduğu birini 11.5 27.5'luk işinde belli eden bu safkandan bugün etkili bir performans bekliyor ve ilk at olarak öneriyorum.
Tatminkar ilk yarışı sonrası yapmış olduğu hazırlıklarında iyi durumunu muhafaza eden 1 numaralı Kul Faruk ve start aldığı iki kum koşusu sonrası bu kez şansını çim piste deneyecek. Ancak bu yarışı yapmış olduğu 640.2 26.7'lik işinde oldukça beğenimi kazanan 6 numaralı Cancağızı'ndan etkili bir performans gelebilir. 5-1-6 ekonomik kuponlar için önereceğim 3 isim olsa da çizgi arkasında bir isme de dikkat çekmek istiyorum. İlk kez start alacak olan safkanlardan 3 numaralı Eren Reis'te dikkat demek istiyorum. Bu safkanın idman pistindeki görüntüsünü çok beğendim ve muhakkak kuponlarınızda bulunsun. Günün 5. koşusuyla birlikte ikinci altılık ayın ilk ayı olan 3 yaş Arap'a ait handikap 14 1200 metre çim koşusunda son koşusunu kazanırken artık istenen duruma geldiğini belli eden ve bu yarışı yapmış olduğu hazırlıklarda yakalamış olduğu etkili formunu koruduğunu gördüğüm 3 numaralı Tur bindiren yine en şanslı isim olacaktır. İlk ciddi rakibi start almış olduğu iki koşuda oldukça parlak olan ve bu yarışa yine iyi durumda girecek olan Moğoloğlu en ciddi rakibidir. 3-2 ekonomik kuponlar için yeterli gördüğüm iki isim olsa da at yazmak isteyen yarışseverlere koşmuş olduğu 4 koşusunda da tabeladan düşmeyen ve bu yarışın yapmış olduğu hazırlıklarda yine iyi durumunu koruduğunu gördüğüm 5 numaralı Kısa Kürek ile son yarışlarında formunu önemli ölçüde geliştiren bu yarışta da formda jokey Onur Yıldız idaresine katılacak olan 10 numaralı Nel yanında geniş kuponlar için yazılmasını önereceğim. Günün 6. koşusuyla birlikte 1. altılı ayının son ayağında bir cazip isim önermek istiyorum. Bu isimse yeni ilgilerinde geldiği İzmir pistinde iki start alan, bu yarışın yapmış olduğu hazırlıklarda daha iyi duruma geldiğini gördüğüm 3 numaralı Büyük Kale'den sevdiği pist ve mesafede çok etkili bir performans bekliyor ve sizlere cazip favori olarak öneriyorum. İlk rakibi istikrarlı yarışlar koşmaya başlayan, bu mesafede de başarılı performansları bulunan 5 numaralı Kumrala'da ve her ne kadar yakın arayla start alacak olsa da iyi bir form yakalayan ve oldukça müsait kilosu ile start alacak olan 6 numaralı Dioteme bir diğer şanslı isim olacaktır. 3-5-6 ekonomik kuponlar için önereceğim 3 isim olsa da son yarışlarında gerçek gücünü yavaş yavaş göstermeye başlayan ve bu koşuda yine iyi durumda girecek olan 2 numaralı Silahlı'nın da geniş kuponlar için yazılmasını önereceğim bir diğer isim olacak. Günün 7. koşusu olan 3 yaşlı İngilizlere ait handikap 15 1200 metre çim koşusunda ise ekonomik kuponlar için 3 isim, çizgi arkasında bir toplam 4 safkana şablonunda yer verdim.
Başta önereceğim isim son koşusunda önünde safkan devrilmesi nedeniyle sprintinde geç kalkan ancak yine de tatminkar bir performans sergileyen 6 numaralı Panoramik Nevzat Avcı idaresinde benim ilk şans vereceğim isim olacaktır. İlk rakibi ise cazip isim olmasını beklediğim, son koşusunu kesinlikle ölçü almadım. Bugün müsait kilosu ve Erhan Aktuğ idaresinde piste çıkacak olan 10 numaralı Hoeyon ilk ciddi rakibidir. Bu iki safkandan sonra Bursa'da kazandığı yarış sonrası iyi durumunu yine muntazam idmanlarıyla koruyan Muhammed Bir Bilgin idaresindeki 8 numara Murat'ın da kuponlarda bulunmasını önereceğim. 6-11-8 ekonomik kuponlar için önereceğim 3 isim olsa da arka arkaya kazandığı yarışları sonrası yakalamış olduğu iyi durumu yine muntazam idmanlarıyla koruyan, yine önde boş kalması halinde bitirebilecek bir isim olan 5 numara ailesinde geniş kuponlar için yer alınmasını önereceğim. Günün 8. koşusu olan 3 yukarı İngilizlere ait kısa vade 7 1300 metre çim koşusunda benim ikinci altılı ganyanındaki bankom bu koşuda Lady North olacak. Bu isim çok iyi bir form yakaladı. Koşu gidişatı yine lehine ve son koşusunu 1.16 içerisinde kazanırken çok parlak bir performans sergiledi. Bu rakiplerini de geride bırakmasını bekliyor ve sizlere banko olarak öneriyorum. Günün 9. koşusu olan 3 yaşlı İngilizlere ait şartlı 19 1300 metre çim koşusunda son dördüncülüğüyle formunu yükseltmeye başladığını belli eden ve bu yarışı yapmış olduğu hazırlıklarında iyi durumunu koruduğunu gördüm. 8 numaralı Milk Crack'ten yine etkili bir performans bekliyor ve başta öneriyorum. İlk rakibi olarak son yarışını kesinlikle ölçü almadım. Ancak bu yarışı yapmış olduğu hazırlıklarında yine etkili formunu koruduğunu gördüğüm 7 numaralı Fast Dancing Girl ilk ciddi rakibi olacaktır. Üçüncü sırada önereceğim isim ise son ikinciliğiyle tekrar toparlanmaya başladığı belli eden ve bu yarışı yapmış olduğu hazırlıklarda iyi durumunu koruduğunu gördüğüm Muhammed Bir Bilgin idaresindeki 2 numaralı For My Son 3. sıradan önereceğim isim ve son isimse start almış olduğu iki koşusunda beklenen performansı gösteremese de 33 günlük arasında bu yarışa çok iyi hazırlandığını belli eden ve bu yarışı yapmış olduğu 1003.6 24.8'lik işindeki genel görüntüsünü çok beğendiğim 6 numaralı Capallo Fabrico'dan Perfecto'dan etkili bir performans bekliyorum. Muhakkak kuponlarınızda bulunsun. 8, 7, 2, 6 ayrım yapılmadan kuponlarınızda olsun. Günün 10. ve son koşusu olan 3 yaş Araplara ait Maiden mücadele ise iki safkan rakiplerinden biraz öne çıkıyor. Bu iki safkanı ayrımsız kuponlarınızda bulunsun. Daha sonra çizgi arkası 3 isim ve toplamda 5 isim önermek istiyorum sizlere. Bunlardan ilki Start almış olduğu koşularda istikrarlı yarışlar koşan ve bu yarışı yapmış olduğu hazırlıklarda yine iyi durumunu koruduğunu gördüğüm 8 numaralı Başperi ilk şans vereceğim isim olacak. Start almış olduğu iki koşusunda tatminkar sonuçlar elde eden, bu yarışa daha kondisyonlu girecek olan 4 numaralı Noyan en ciddi rakip olacaktır. 8-4 ekonomik kuponlar için yeterli görülse de 3 isim daha önermek istiyorum sizlere. Bunlardan ilki ilk kez çim piste çıkacak olmasına rağmen başarılı yarışlarıyla ve bu koşuda iyi hazırlıklarla girecek olan 5 numara Oğluman ilk bu rakiplerinden sonra değerlendirmesi gereken ilk isim. Daha sonra son koşusunu ölçü almadım. Bu kez Mustafa Çiçek idaresinde etkili bir performans beklediğim 7 numaralı Angel of Mountains kuponunuzda bulunmasını önereceğim bir diğer isim olacak. Ve son isimse iki startında da başarılı sonuçlar elde edemese de göz koruyucu takısı takılarak bu koşuya girecek olan 11 numaralı Voda'dan bugün ters bir koşu gelebilir. Aman dikkat diyorum. 8-4 ekonomik kuponlar için önereceğim iki isim. Daha sonra 5-7-11 diyerek günü noktalıyorum. Videonun sonunda beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden herkese bol şanslar.